Merhabalar, Bidolu Yemek Tarifi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır lavaştan Kayseri yağlaması tarifim var. Oldukça lezzetli ve yapması da çok kolay. Gerçekten az bir vaktiniz varsa hazır lavaşlardan bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Öncelikle kıymalı harcım için kullanacağım bir adet soğan ve bir diş sarımsağı gelişigüzel bir şekilde bölüp el rondosuna koydum. Çok küçük parçalar halinde gelene kadar iyice çektim. Ocağa aldığım bir tavanın içerisine yaklaşık yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim ve kızması için bekledim. Yağım hazır olduktan sonra soğanlarımı ve sarımsağımı bu şekilde ekleyip şöyle bir kavuruyorum. Soğanlarım artık kavruldular. Şimdi de dört yüz gram dana kıymamı tavamın içerisine ekledim. Benim kıymam biraz iri çekim olduğu için karıştırırken aynı zamanda tahta kaşıkla eze eze karıştırma işlemi gerçekleştirdim. Bu şekilde daha küçük parçalara bölme işlemi yaptım. Gördüğünüz gibi iyice karıştıra karıştıra kıymanın her tarafının pişmesini sağlıyorum. Kıymam yumuşadı. Şimdi de domates ilavesi yapıyorum. Benim hazırlamış olduğum kışlık domatesler vardı. Yaklaşık kavanozumun şöyle dörtte üçünü aslında kullandım. Dörtte birlik kısmı kaldı. Sizin elinizde kışlık domates yoksa normal domates de kesip kullanabilirsiniz. Yaklaşık üç dört tane kadar yeterli olacaktır. Dilerseniz içine biber de ekleyebilirsiniz. Şimdi tavamın içerisine bir yemek kaşığı dolusu da salça ilavesi yapıyorum. Biber veya domates salçası fark etmez. Hangisini kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Onu da iyice bir karıştırıyorum. Şimdi yarım su bardağı da su ilavesi yapıyorum. Bu tarifin aslında, e, en püf noktası harcınızın sulu olması. Yağınız veya suyunuz az gelirse lavaşlarınızı fazla ıslatamazsınız. Artık baharat kısmına geçtim. Şöyle, e, iki çay kaşığı kadar tuz, iki çay kaşığı kadar, e, pul biber, iki çay kaşığı kadar da yine kekik ekliyorum. Bunlar benim damak zevkime göre kullandıklarım. Siz isterseniz kekik yerine, e, karabiber veya başka baharatlar da kullanabilirsiniz. Bunları da iyice şöyle bir karıştırıyorum. Tavamın kapağını kapatıp yaklaşık iki üç dakika daha bu şekilde pişiriyorum. Harcım artık hazır. Şimdi lavaşlarımı alıp harcımı yerleştirmeye başlayacağım. En alt katmana bir tane lavaşı serdim. Bu şekilde gördüğünüz gibi biraz harçtan alıp üzerine şöyle her yerine eşit gelecek şekilde serpiştiriyorum. Biraz sosundan da ilave ediyorum. İyice lavaşım ıslansın diye. Bu işlemi bütün katlara uygulayacağım. Şimdi ikinci lavaşımı aldım. Yine aynı şekilde harcımdan biraz ilave edip her yerine eşit bir şekilde sürmeye çalışacağım.
Dördüncü kata geldim. Burada da yine aynı işlemi gerçekleştiriyorum. Ben bu tarifte toplamda beş tane lavaş kullandım. Benim yaptığım ölçüler yaklaşık beş tane altı tane lavaş için yeterli geliyor. Ben bol bol kullanıyorum. Son katı da şöyle koydum. Üzerine yine harcımı gezdiriyorum. Yağlamam artık hazır. Sofraya koyduğunuz anda gerçekten herkesin yiyip bitirebileceği bir lezzet. Ev halkında herkesin seveceğine eminim. Oldukça lezzetli oluyor. Bir bıçak yardımıyla yaklaşık dörde altıya kesebilirsiniz. Ayrıca üzerine yoğurt da serpiştirirseniz gerçekten daha da lezzetli oluyor. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Lütfen abone olup kanalıma destek olmayı unutmayın. Sevgiler.